Takipçimle <clears throat> tekrar video çekeceğiz. O gün kafeye gidememiştik. O yüzden şimdi hediye alacağız ya. Elsu. Acaba ne geldi? Arkadaşlar bugün bu arada sevgililer günü, o yüzden çok şey gelmiştir. Kesin. Bakalım. Bu arada gerçekten açtım. Ha? Arkadaşlar. Bu takılıyor ama. Saça da olur mu? Ne oluyor? Hem gözü beğenmedim. Bakalım şöyle. Ay çiçek çok güzel. Ay yanlış. Evet bu kıyafet de çok güzel. Tamam. Bunları alırız yine. Şimdi bunları eve götürmeyeceğiz. Sonra almaya geleceğiz. Hadi gelin kafeye gidelim şimdi o zaman. Tamam olur. O gün arkadaşlar yanlışlıkla kapatmıştım. Yani buraya çekememiştim. Neyse tamam gidelim. Kimse gelmemiş. Merhaba. Ay gel şuraya oturalım. Yakın. Şurada buraya alayım, ben de şuraya oturayım. Kanka mı? <laughs> Ne istemiştiniz? Ben sosisli ekmek isterim. Veya ne yaparsanız isterim. Tamam. Hepiniz aynı şey ister misiniz? Tamam yani ben isterim. Ben de. Ben de. Tamam yapıyorum. Bunun içinde çorba mı? Değil galiba. İkinizinkini yaptım. Buyurun. Siz ne istemiştiniz? Ben de şey isterim. Tavuk. Tamam. Evet geldik. Ya. Burası mı kanka? Cidden. Ay pardon. Ay ay ay. Ay vallahi ben de burada çalışıyordum. Ben şunu giymeyi unuttum. Ha diğeri nerede? Arkadaşlar diğeri de yok. Neyse bakayım. Bir dakika. Ay vallahi çok ses geliyor. Neyse ararmış. Sor bakayım.
Ne isterdiniz? Ben bir tane kruvasan alayım. Ben de bir tane pasta alayım. Ben de pasta alayım. O zaman ben de pasta alayım. Hepiniz pasta mı? Evet. Tamam. Getiriyorum. Birine şöyle bir pasta yapalım. Birine böyle bir pasta. Ne? Her hepsi çilekli ister. Oo. Ya böyle değildi pardon. Tekrar bundan. Ve pasta dizisi olsun ya. Ay bu pasta mı? Ay boş verin. Tamam hadi görüşürüz. Kanka ödemeden kaç. Ödemeden kaç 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 kaç. Para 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 ödemedin. Neyse tamam ya. Kim ödesin? Ben ödemem. Taş kağıt makas o zaman. Bırakalım. Taş kağıt makas. Ya kağıt yaptım ben. Siz ikiniz yapın, ben çıktım. Ben hayır. Yok sen makas yaptın, ben kağıt yaptım. Sen makas. Ben kağıt. Sen beni kesmiş oluyor. O zaman ben kazandım sizden. Taş kağıt makas. Ben ödüyorum ya. Nerede şeyin? <laughs> Arkadaşlar. O öderken video bitsin bence, bitsin çünkü daha şey videosu gelecek. Biliyorum videom çok kısa. Taşıma videosu gelecek. Taşınacağız. Hayatımızda görüşürüz diyoruz. Görüşürüz. Ben evime gidiyorum. Şu atlasam ne olur? Düzgünce olan gidiyorum. Param bitti ya. Hadi gel gidiyoruz. Tamam. <laughs> Çok iyi. Allah! Sen 2 gün kalmayacak mıydın? Ya da 3 gün. 4 gün. 5 gün. Allah'ım ne şaşırdınız. Ay tamam tamam pardon ya. Bir gün kalacak. 2 gün kalacaktım doğru. Tamam hadi gidiyoruz. Taşınmayacak mıydık biz? Allah evet eve gidiyoruz. <laughs> Ya tamam. Zıpladım.
Bu açılıyor mu? Arkadaşlar şunu göstermiş miydim? Kesin herkes biliyordur da. Pika. Kanka video çekiyorum. Çekelim. Gel kanka. Hadi kanka. <laughs> Hadi kankacığım. Pika. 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 Spa peka pencil case. Spa peka pencil case. Tamam oldu kanka. Hadi gidelim.